Bu adamın anasını siker.
Çekeceğim.
Ambulans getirdi. Tam öyle bıçak soktu.
Heh.
Dayı halledecek bir şey yok. İndireceksin. İndireceksin.
Öyle bir şey yok.
İndireceksin. Biz indireceğiz.
O zaman biz gelmeden önce yapacaktın onu.
Dayı sen gelme oğlum. Sen, sen gelme dayı. Sen gelme.
Öyle bir şey yok.
Sen git dayı sen gelme.
Öyle bir şey yok.
Dayı. Bu adam,
Arkadaşlar teröristler yakalandı.
bu adam ölecek.
Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Hocalı'yı yakarken.
Geliyor yol açın.
Bıçak. Yol açın.
İleri ileri araba çekin, jandarma geçmeyecek dayı. Bu adam ölecek.
Dur lan. Dozer geçecek, kepçe geçecek. Kaç oradan.
İleri
Ya. Oğlum grader geçecek, kepçe geçecek. Evimiz yanıyor lan orada.
Abi adama tam öyle bıçak soktu. Bıçak, bıçak soktu böyle.
Tamam ulan geçin oraya. Siktir git. Grader geliyor manyak, yol açsana. Yok bıçaklamışlar. Arkadaşlar teröristler Hocalı'nın girişinde yakalandı. Hocalı'nın girişinde yakalandı arkadaşlar. Dayı emi yolu bir açalım. İtfaiye geliyor. Aşağı mahalle ev yanacak ev. Haberim var. İtfaiye geliyor. Ev yanıyor sizin ev. Süleyman siktir gitme.
Jandarma aşağı salıyor.
Yol aç, yol aç. İtfaiye geliyor, yol aç. Yol aç.
İtfaiye geliyor aç.
İtfa Abi aşağı mahalle yandı, itfaiye bir geçsin.
Şöyle bir aşağı inin, bir bıçağı bulun ya. Aşağı inin, bıçağı bulun bir.
Bıçağı nereye attı Şaban?
Buraya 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 buraya.
Y yan.
Devam et. Devam et, devam et. Devam et, ileri ileri devam et.
Arkadaşlar terörist yakalandı Hocalı'nın girişinde. He? Bıçağı bulacağız dur.
Abi o bıçağı şu tarafa atmıştır.
Hayır bura atmış, bura komutan görmüş.
Vuramadı.
Bakın olmadı işte. Olmadı. Kan olmadı.
Dur.
Abi geldi. Durun bir. Aç yolu.
Ha.